Türkiye Barolar Birliği ile Filistin Barolar Birliği arasında, İsrail'in yürüttüğü tecrit ve katliam politikasının uluslararası hukuk nezdinde karşılık bulmasını sağlamak ve iki toplumun hukuk kültürlerini paylaşarak meslek kapasitelerini artırmak amacıyla yapılan İşbirliği Protokolü imza töreni ve istişare toplantısı düzenlendi. İmza töreninin ardından gerçekleştirilen istişare toplantısında protokolün ayrıntıları ve gelecekteki adımlar ele alındı. İşbirliği Protokolü, İsrail'in politikalarının uluslararası hukuk çerçevesinde delilleriyle ve raporlarıyla ortaya konmasını ve bu bilgilerin gelecek nesillere aktarılmasını amaçlıyor. Bu süreç hem adaletin yerini bulması hem de tarihsel gerçeklerin korunması açısından büyük önem taşıyor. Bu önemli etkinlikte Kahramanmaraş Baro Başkanı Avukat Burak Gül de hazır bulundu.